Arkadaşlar hepinizi yeni challenge'a davet ediyoruz. Çubuk kraker challenge'ı.
Evet. Evde sıkıntıdan insan yeni şeyler yaratıyor. Aslı dün bu challenge'ı yarattı.
Dikey denedik.
Insta'da başlattık.
Dikey olmuyor ve hani olmasın da.
Yani dikey zaten tehlikeli.
Burnumuzu yakalamaya çalışsak.
Tehlikeli yapmıyoruz.
Dikey tehlikeli. Olabilir.
Ben de dün bir şey keşfettim de bunu söyleyeyim çünkü bunu ben herkes aklıma yer olsun. Hani insanlar diyor ya burnunuzu tuzlu suyla şey yapın diye.
Evet.
Bazıları elini suya alıyor, çekiyorlar ama burunlarına çok çekemiyorlar. Bu nedenle dün otururken suyumu pipetle içerken burnumla içebilir miyim dedim. <laughs> Bu nedenle istiyorsanız tuzlu suyunuzu yapın.
Sen ne yapıyorsun? Ve kamışla burnunuza çekin, beyninize gitsin.
Evet. Tamam, ilk hafta sen git istersen.
Mesela böyle.
Mesela abi onu sokma burnuna, onu sok demedik.
Öyle şeyler yapmıyoruz Noa, pardon.
Ama giriyordu.
Ready?
Evet, başlayın bakalım. Oha, bravo. Evet. <laughs> Noa, sen hop.
Oh! Yes!
Hey.
Çok iyi, high five girl.
Bravo. Noa sen yap.
Yes!
<laughs>
I just don't know how to do it higher.
Ama
1, 2, 3.
That I just don't know how to do it
biliyorum.
1.
higher because I'm.
Yüksek yukarıya atmayı bilmiyorsun. Evet. Bravo. Bir de ben deneyeyim ya.
Gözüme girdi.
<laughs> Evet.
Evet.
Dikkatli olun.
Dikkatli olun.
Boğazınıza kaçmaz. Öyle bir şey değil ama olsun.
Yani çok tehlikeli bir şey değil sonuç itibariyle yani.
Yine de dikkatli ol. Değil diyeceğim. Evet. Bir de ben deneyeyim. Sen artık iyice kaptın bu işi ya.
Aşkım yatay at.
Yatay atıyoruz artık.
Ah! <laughs> İçime mi güldü?
Bravo Noa. Yakaladın mı? Göster nasıl yakaladığını.
Bravo Noa!
Gel. Abi nasıl yakalıyorsun? O benimkiydi.
Hayır ben yapıyorum.
Ha benimki popoma kaçmış. Evet.
Gel. Ya çok iyi.
Dur bakayım.
Bravo! Ve bayağı kendine attın yalnız. Hani atarak tutmadın, gayet iyi oldu ama.
Tamam al onu. Gayet iyi de havaya attım. Daha ne yapayım ya?
Daha
Ne bileyim yani sen
Şimdi bunun daha
yukarı atar.
ağzına atmış.
zoru en az böyle yarım metre yukarı atarak.
Ha.
Yo, o daha kolay olmaz. Nasıl geleceğini öğrenerek öyle yakalarsın.
He. Daha kolay. Evet bak bakalım.
Badminton'dan aynısı olmaz mı bak?
<laughs> Evet. Badminton'ın aynısı oldu. Haklısın.
<laughs>
No.
Oo, almost. Oo, çok iyi.
Ben hazır
Look, look, guys.
Noah gel.
kazanmışken ben bırakıyorum burada yeter.
Gel.
<laughs> Kızım atarken kırarak atıyorsun ne? Şaşkarozi. Şaşkarozi. Ama topla onları orada bırakma.
Evet Noah.
Al onu oradan.
Yine sakız bulduk yerde Noah'cığım.
Sonra üzerine basın. Al onu oradan yukarıda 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 orada minderde.
Gel no. Gel man.
Evet.
Nereye gitti?
Şimdi mesela bunu fındık üzüm gibi şeylerle yapanlar vardır.
Sakın.
Sakın onlarla yapmayın.
Ben yapabilirim.
Hayır.
Hayır, hayır.
Biz hatta şey yapıyoruz.
Hayır, çok tehlikeli. Çünkü onlar direkt diye girer bağ.
Biz okulda üzüm alıyoruz.
Ev tehlikesi bazı bir şey. Yapıyorsan bunu yap.
Uzaklıkta duruyoruz. Atıyor biri, ağzımızla yakalıyoruz.
Çok tehlikeli.
Duymamış olayım. Çok tehlikeli bir şey yapıyorsunuz. Yapmayın.
Duymadın. Öyle.
Yapmayın.
Duymadın. <laughs> Duymadın. Duymadın.
Evet. Hop. Hadi be. Ağzım içinden çıktı ya.
Gayet güzel yakaladın ama. Aa bravo.
Bravo.
Dur ben Maya'yı çekeceğim. Maya geç karşıma da.
Hiç karışmadan.
Sen de geç karşıma.
Ah, kalsam açtı.
İkiniz aynı anda yapın. Hadi bakalım.
Gel hadi aynı anda yapalım.
Challenge. I am challenging you.
Gel. Aynı anda.
Me too.
1, 2.
Me too.
Ağzında var.
Me too. Me too.
Tamam sen de onu yap. Hadi o küçüğü yap sen. Tamam gel.
Çubuk kraker bitti. Var mı daha?
Var var da yani bitirmeyin. <laughs> Yemeyin hepsini ya. <laughs> Allah Allah. Her tuttuğunuz yemeğiniz gerekmiyor ki.
<laughs> Hadi.
Recycle. Hadi gel bir daha.
Siz biraz bulanık görünüyorsunuz ama neyse.
Bir.
Bir.
Nasıl, niye bulanık görünüyorsun?
Ne bileyim ben.
Baba hadi.
Bir.
Baba.
Netler.
Evet şimdi iyi. Tamam.
Bir.
1,
İki.
2, 3.
2, 3.
O benim.
O benim.
Hayır, senin kimin Ha, burada.
O benim. O benim. Ha. Ya sen her seferinde ağzına koyup mi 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 yapıyorsun ama. Öyle olmuyor ki bu iş.
Ben yaptım.
O ben sana kurban olurum ben yaptım diyor.
Olur sen yap. Tamam sen yap. 1, 2, 3.
Hadi. Oo Ako çok iyisin. Hadi Maya. Aa, çok iyi. Put that to the front.
Deneyin arkadaşlar.
Harikasın.
Bakalım yapabilecek misiniz?
İkili denesek ne olur?
Instagram'dan bizim aile Tube'a gönderin.
İkili.
He tabii. <laughs> Allah Allah. Böyle şaşkın olmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Hop. Hadi be.
Bye bye. Denemeler gelsin.
Hadi be.